I think the girls with their nails done.
Yok canı yok.
Nails done. I think the girls with their nails done.
Selam kankalar, nasılsınız? Seviyorum sizi. Video like atın. 10 numara 5 yıldız bir fight çıkacak. Killerin hepsi size gelsin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Seviliyorsunuz. Hadi oyuna dönelim. Toki'ye inecek muhtemelen kanka. Kanka biz niye school'a böyle yandan giriyoruz? Dikine gitmiyoruz.
Yine gittim kanka. Yok kanka tam 750'de olmadığı için.
Ha, tamam kanka, bu Toki'de var adam ha.
Şey. Nasıl bir çatıdan silah yok bir şey yok.
Çatıda silah yokmuş aga.
Arap'tan ise
Bu arada silah bulabildin mi?
buldum. RP veririm sana.
Ne sen silah şey... Aa kanka oynayalım mı aşağı tarafa? Toki değil de diğer tarafta dolu.
Oynayabiliriz. Sen silahını milahını bul, ben şu şeyi keseceğim. Toki'ye bir ateş açtım ama. Buldun mu sen silah?
VSS var kanka, hakkını veririz ha.
Tek binaya baktın mı? Oğlum şu etrafımda bir bot vardı, onu alaydım lan.
Çok güzel sıkıyorum da. Kanka karşı tarafta dolu. Abi çok güzel kaçıyorlar ya. Adamsın.
Salağı öldürdüm. DP ile holo ile oradan vurmaya çalışmak. Ben şu canımı bir basayım sargılarla. Oğlum bizon vereyim sana, niye?
Da oğlum. Git lan git git.
Şu sisin oradaki botu aldılar mı ya?
Allah kanka.
Kanka baydım Toki'nin en büyük çatısını.
Ben açılıyorum.
Rushlayalım bence. Kanka boş ver ya onu bence. Şunu bir bitirelim ondan sonra.
İyi de bende silah yok ki.
Gerekiyorsa ben sana bizon atayım.
Çatı baygın. Bas mami bas.
Bastım.
Solda.
Ulan var ya, baygın soldaymış ha. Ne silahlar var ki sende şu an?
AK kar var. Hadi gidelim mami ya, ne yapalım.
Timiz yok.
Adam da çok hızlı ölüyor kanka.
Kanka e-sporcu geliyor şuradan.
Watch out!
Nerede?
Yoldan yolda e-sporcu var önünde bak gel.
Watch out!
Alırım benim durdum.
Köprüden iki araç mı geçsek?
Ya gerek yok.
Uzak çatışamayız da.
Adam varsa alırız ya.
Ha, sende gerçi KNT var değil mi?
Var var.
KNT var sende değil mi?
Var var.
Diğer köprüden gideyim mi ya?
Kanka en yakın neresi oraya git ya.
Daha hareketli olur.
Yani şeye gidebilirsin. Diğer tarafa da gidebilirsin. Adam lazım adam.
Diğer köprü daha hareketli olur diye düşündüm ya. Adamı boş ver de kötü bir haberim var.
Evet söyle.
Benzin bitti.
Aynen.
Tekneye mi geçsek? Tekne var hazır burada.
Çok güzel olur ya. <laughs> Nasıl o zaman? Nasıl fikir?
Ne oldu?
Oha! Oğlum oyun alanına kaç kişi düştü? Allah Allah. Araç var şurada. Kaç kişi kaldı? 2 öyle 16 kişi kaldı. Aha.
Sana bir şey diyeyim mi? Köprüde fight var bence ha.
Hemen gidiyorum.
Tepeye buggy çıkıyor. Tepeye tepeye.
İndiler. Tam gördüm gördüm.
Durdular orada. Durdular.
Bu köprüden biri buna sıktı değil mi? La şaka gibi lan, şaka gibi ya. Oğlum bu ne oyun alanına düştü ya. 10 kişi oyun alanına gitti ha. Gel şu köprüdekini araştıralım ya. Mami.
Adamı göremiyorum ki. Nerede acaba?
Bundan sonra dörtlüye göre karşı oynayalım biz.
Kanka bana geldi kill ya. Sen niye kar çıkardın ki oğlum?
Oğlum elimdeymiş, elimde elimde ya. İngiltere'de adam vardır ya. Ne oluyor lan?
Toros'u bastılar kanka.
Her şey şu aracın taklatmasıyla başladı. Bir zamanlar. <laughs> Ona tam döndüm de. Dog benden hızlı çıktı.
Biraz 556 salman lazım.
556 ile AVM'nin ne alakası var?
Kaç tane var sende 5?
Ulan bundan sonra da eğer alana adam düşerse oyundan çıkıyor ama.
Gel drop'a gidelim gel ya.
Ya kanka bu ne saçma lan? 40 kişiyken 5 kilim vardı. 9 kişi kaldı hala 5. Kapalıdan geç.
Tek seferde geçer miyim? Evin içinde mi? Bomba attım evin içine.
Ben bir şey anlamadım bu işten.
Bunların ikisi arkadaş mıymış kanka?
Bilmiyorum ki.
Öyleymiş. Ben bunu baydım çünkü. Hani bunu sana salamazdım kanka ya.
Ya kanka salma mevzusunda bir şey demedim zaten ki ben sana.
Ağaçtaki diğer adamın lootu burada kanka.
Watch out!
Bir şey de yok öyle. MK ile şey var.
Ağaçtaki düştü ya, onu aldım ben. Bunları bulmamız lazım.
Burada buggy var.
Evde de dolu. Bana sağ.
Kanka canı yok, canı yok. İçeridekinin canı yok. Helal. Kapı arkasındayım. Cover'dayım ben.
Tutulmuyor, bu ne ya?
Bunun arkadaşı nerede acaba?
Gel buluruz buluruz, sen ara. Kanka nereye koyuyorsun? Ne yapıyorsun sen Mami?
Adam vardır oğlum belki diye ya.
Mami Allah belanı versin Mami. Mami var ya. Ne yapıyorsun anlamadım ki ya. Çık oradan çık. Çık çık, kafasını alayım ben, çık.
Kanka şurada sürünüyor bak. Sürünüyor bak.
Bayılttım bir tanesini, dur.
Kanka bunlar birbirlerini görmüyorlar mı lan? 3 kişi oldu ha.
Nerede nerede? İşaret at Mami. Öyle ateş etme.
Kanka şurada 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 yerde.
Watch out!
Gel gel, sıkıntı yok, tut beni.
Gel buraya gel.
Yerde yatıyor ya.
AVM'm var, farkında mısın?
Kanka ne bileyim, görüyorsun öyle diyorsun.
Oğlum ben sağdaki yeşil kamuflajcıyı vurdum.
Basbayağı gözüküyor adam.
Nerede?
Yatıyor kanka orada ya. Bak dur şurada işaret. Oğlum kafayı çıkartamıyorsun ki işaret.
Ben atarım, vururum onu. Nerede?
Kanka muhtemelen ağaç arkasıdır. Biz alana girelim yavaş yavaş.
Adamı gördüm, evin arkasında var. Bir tane.
Bunlar alan dışı değil mi?
Biz alan dışıyız, onlar da alan dışı. Bir tane kaldı. O olanı bana göstersene.
Göremiyorum ki şimdi. Şöyle yalandan geziyorum ama. Tek kaldı o ya zaten.
Kaldı da. Alana gidecek herhalde o. Acaba nereden girdi bu?
Ben buggy'yi gezeyim bulayım şunu ya.
Dur dur.
Beni düşüremez de.
Hayır hayır. Ona AVM şov yapacağım kanka.
Lan! Adam nerede? Bak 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 bak. Tekin gel gel. <laughs>
Marked a vehicle.
Lan ben de diyorum araba niye sürmüyor?
Bu ne lan?
Hayırdır dayı, ne baktın?
Dur bakayım, buna ne yapalım? Nasıl bir şey yapalım buna? Kanka.
Balans kopmuş herhalde.
Dur bekle bekle. Dur bekle bekle. Böyle bir durayım, şuna bir bakayım. Şöyle bir tane bekle, bomba çekme.
Sis oğlum, sis lan sis.
Oğlum korkuttun beni ya. Neyse. <laughs> Aynen aynen.
Oğlum 11 kill var lan yine senin.
Tamam kanka, elimize sağlık ya. Allah razı olsun. <laughs> Ay, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Oyunun sonlarına doğru fightlar dönüyor. Yapacak bir şey yok. Oyun başları bir tık sıkıcı olabilir ama sonları zevkli oluyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.